Evet, güne güzel bir kahveyle başlayalım. Bugün Lüleburgaz çok sıcak. Bu tarafa doğru oturdum. Güneşe arkamı verdim arkadaşlar. O derece sıcak yani. Kahveyi göremiyorum güneşten. Yaz ayı. Bildiğiniz yaz. Cennet kafemi yıkadım. Ortalığı toparladım. Kahvemi içmeye çıktım. Evi süpüreceğiz, sileceğiz. Onlar kahveden sonra arkadaşlar. Bir kahvemizi içelim. Gerisi gelecek. Bugün oturmak istediğim için büyük bardağı yaptım. Daha büyük. Güneşin keyfini çıkarmak için bahane olsun, kahve bitene kadar oturuyoruz ya. Büyük bardağı seçtim. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.